Evet arkadaşlar, önceki videoya bir beğeni gelmiş, o yüzden Sane ile bir gol atacağız. Rakibi bulduk bu arada, Allah'ın arabı geldi. O Sane yukarı bakıyor, bu da rakip yarrağı yedi demektir. Oğlum bu ne lan amına?
Nope.
Baba bu nasıl kaleci, bu benimkini tutmadı. Kalede net büyü var. Maçın geri kalanında berabere kalıyoruz. Sane ile golü Yeze'ye karşı atacağım, yapacak bir şey yok.